Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi kahve falı açılımlarımıza devam ediyoruz. Burç burç. Sıra Kova burcunda ve ben sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım sizler niyetine ve dileklerimi tuttum. Tabii ki sizler için en güzel dileklerimi. Sizler de dileklerinizi tuttuysanız eğer hemen başlayalım açılımımıza sevgili Kova burcu. Şimdi şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar, bu aralar özellikle güç sahibi olmak istiyorsunuz. Bu işinizle ilgili ya da çalışmıyorsanız maddi manevi güçlenmek istiyorsunuz. Güçlü görünmek istiyorsunuz. Ama böyle yapmaya çalıştıkça sanki bir şeyleri bu ara elinize yüzünüze bulaştırıyor gibisiniz. Bundan dolayı da yakınıyorsunuz kendiniz. Aslında biraz böyle kendinize dönmeniz ve bir şeyleri başarabileceğiniz konusunda kendinize inanmanız sizi olumlu etkileyecektir. Ve ilerlemenizde çok önemli bir yer tutacaktır arkadaşlar. Kesinlikle kendinize inanın, kendinize güvenin. Şöyle bir düşündüğünüz zaman eskisi gibi hissetmiyorum, eskisi gibi değilim. Böyle düşünüyorsunuz. Çok fazla belki de negatif düşünceler yapıyorsunuz. Bununla ilgili biraz daha böyle daha iyi olabilir, benim için her şey var, ben başarabilirim gibi düşünürseniz, önce bunu düşünmekle başlarsanız, sonrasında zaten hayatınızda geçireceksiniz, hayatınızda bunu yaşayacaksınız. Ve sizin için son derece olumlu dönüşümler görüyorum ben buna bağlı olarak sevgili Kova burcu. Çok fazla sorgulamayın kendinizi ve yeniden ayağa kalkma zamanı. Evet, istediğiniz gücün sahibi oluyorsunuz. Maddi, manevi, kariyer, bu her neyse istediğiniz şey. İnşallah oluyorsunuz arkadaşlar. Bu ara partnerinizle ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Eşinizle alakalı veya sevdiğiniz kişiyle alakalı yaşadığınız problemleri bir türlü çözemiyorsunuz. İletişim hiç yok. Yani iletişimin hiç olmadığı ya da bir anda böyle kesildiği bir insanla beraberliğinizi, evliliğinizi ya da ilişkinizi devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla. Konuştuğunuzda anlamayan bir insan olduğunu düşünüyorsunuz. Aynı zamanda siz de onu anlayamadığınızı belki düşünüyorsunuz. Ne yapsam yaranamıyorum. Nasıl davransam olmuyor. Nasıl bir yol izlesem pozitif bir reaksiyon alamıyorum. Ben ne yapacağım? Bunları da düşünüyorsunuz. Ben sizi şöyle bir şey size hissettim arkadaşlar. Tabii ki herkes için değil. Uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen.
Bir beraberliğiniz var ama yalnız hissediyorsunuz. Yani ya da adı konmamış bir şeyler var, size yalnızlık veriyor ve yalnızlık hissiyatı veriyor. Bu da olabilir. Tabii bu biraz sizin için kendinizi mutsuz hissettiğiniz bir dönem gibi. Ama ben diyorum ki kova burçları için değişimler geliyor. Hem de büyük değişimler var. Özel hayatınızla başlayacak bu değişimler. Olumlu manada, güzel manada değişimler arkadaşlar. Mutlu hissedeceksiniz. Uzun süredir mutlu hissedemiyorum diyorsunuz. Kendimi mutsuz hissediyorum diyorsunuz. Ne yaparsam yapayım hani bu devam ediyor. Ama artık bu değişiyor arkadaşlar. Mutluluk geliyor. Özel hayatınızda da mutluluk geliyor. Ve sizin de enerjiniz buna bağlı olarak yükseliyor. Ki biraz böyle şey yapmışsınız, yani bağlamışsınız hepsini birbirine. Özel hayatınızı, genelde işte arkadaşlıklarınız, iş hayatınız, birçok şey birbirine bağlı ilerliyor gibi görünüyor. Şimdi evet sevgili Kova burcu, bir şeyle alakalı uzun zamandır bekleyişiniz var. İki konu arasında bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ve evet, bir seçim yapacaksınız bu süreçte belli ki. Bir karar alacaksınız. Kalbi kırık olan kova burcu arkadaşlarımı görüyorum ben. Kalbiniz kırık ama kalbinizi kıran kişinin belki gönlünüzü almasını bekliyorsunuz. Belki sizden bir özür dilemesini bekliyorsunuz. Ama bu kişinin o kadar kafası dağınık ki, çok dağınık ve aynı zamanda yani çok yoğun da olabilir. Etrafı çok kalabalık olabilir. Böyle bir insan, ondan bekliyorsunuz. O sizin kalbinizi kırmış. Bu kişinin özür dilemesi olacak. Ama biraz zaman var. Bu Nisan sonu gibi olabilir sevgili Kova burcu dostlarım, öyle görünüyor. Evet, şimdi gözlerinizi kapatıp bir konuda risk almakla alakalı düşünceleriniz var. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ne gözlerinizi kapatın ne de bir risk alın. Bu riskin dönüşü iyi olmayacaktırsa, yani kayıp verebilirsiniz. Maddi olarak olabilir bu. Bu anlamda dikkat etmek gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar, aile içerisinde, hane içerisinde huzursuzluklar var ama çok üstünüze gelen birisini görüyorum ben. Baskı mı görüyorsunuz? Böyle bir psikolojik bir baskı da olabilir bu. Bunalıyorsunuz, çok boğuluyorsunuz bazen evin içerisinde. Ama kendinizi yine de böyle bir sıkıntı içinde bırakmamaya çalışıyorsunuz. Mutlu olacağınız şeyleri bulmaya, yapmaya çalışıyorsunuz. Bu da daha iyi hissettiriyor size.
Negatif düşünceli bir insan var. Görmüyorsunuz ama siz. Yani gerçekten çok yakınınızda duran negatif düşünceli bir insan. Bu nasıl birisi? Ben size tarif edeyim arkadaşlar. Ya çok kabarık saçlı ya da çok kabarık saçlı olmayabilir. Uzun saçlı olabilir. Yani ben bir kadın gibi görüyorum bunu. Böyle bir kadın. Orta boylarda olabilir ya da biraz daha kısa. Koyu saç rengi var. Böyle bir kişi. İsminde ise U. İsminde ya da soy isminde ise U harfi ya da Ü harfi olabilir arkadaşlar. Böyle görünüyor. Evet. Şimdi böyle kulaklarınıza inanamıyorsunuz. Ay çok güzel haberler alıyorsunuz arkadaşlar. Çok sevineceksiniz. Böyle bir anahtarlı haber. Bir şey almak, bir şey satmak hepsi olabilir. Anahtarlı bir haber alıyorsunuz. Öyle görünüyor. Hayırlısıyla. Evet. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım. Şöyle. Arkadaşlar tabağımıza da bakıyoruz. Şimdi gizli saklı bir şeyleri mi ortaya çıkaracaksınız? Çok da uğraşıyorsunuz bunları ortaya çıkarmak için ama böyle gizli saklı bir şeyler çıkacak ortaya büyük ihtimalle. Biraz şaşıracaksınız ama daha da iyi olacak bunların ortaya çıkması. Baş ağrıları mı yaşıyorsunuz arkadaşlar zaman zaman? Zaman zaman yaşadığınız baş ağrıları görünüyor. Ferahlayacaksınız bununla alakalı. Bir sevinç gözyaşıyla büyük sıkıntılar atıyorsunuz bakın. Başınızda şöyle uzun süredir atamadığınız, atlatamadığınız bir takım sıkıntılarınız varsa bunları böyle bir sevinçli haberle, hatta sevinç gözyaşıyla atıyorsunuz. Şimdi bir böyle birçok sorumluluk yüklemek isteyen birisi var üzerinize, fazlasını kaldıramıyorum diyorsunuz ve bir şeylerden vazgeçeceksiniz sanki. Bir değişim var, keskin değişim. Bakın bu işle ilgili olduğunu düşündüğüm bir şey büyük ihtimalle. İş değişikliği, yer değişikliği, bu tarz bir şey olduğunu düşünüyorum. Hayırlı görünüyor, güzel görünüyor İnşallah hakkınızda arkadaşlar. Aşk istiyorsunuz, yalnız olan dostlarım, aşk enerjiniz çok yükseliyor. Ve bu enerjiyle böyle artık o aşkı çekeceksiniz kendinize. Tanıdığınız birisi var sizinle ilgilenen, kumral birisi. Tanıyorsunuz hali hazırda. Bu kişiyle görüşmeler olabilir. Hatta şöyle bir şey, birbirinizden etkileniyorsunuz muhtemelen, farkında yani o da bir şeylerin. Daha doğrusu ikiniz de birbirinizin bu durumu anladığını fark ediyorsunuz. Ve böyle konuşabilirsiniz, açılabilirsiniz. Yani tanıdığınız biriyle aşk hayatınızda bir takım değişiklikler olabilir sevgili arkadaşlarım. Kan bağınız olan birileriyle alakalı çok büyük haberler geliyor. Evlatlarınız, torunlarınız, kardeşleriniz uzak mesafede varsa özellikle onlarla alakalı büyük haberler, geleceğe dair bir takım planlar aynı zamanda yapacaksınız bu haberleri aldıktan sonra arkadaşlar. Gönlünüzden, kalbinizden sizi fethedecek bazı konuşmalar yapan birisi telefonu almış eline, o konuşmaları yapmaya hazırlanıyor diyebilirim. Çok da böyle heyecanlı, bir taraftan sizin tepkinizi de merak ediyor ama bir telefon konuşması yapılacak. Hem de güzel bir telefon konuşması. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun şimdiden. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.